Herkes Bella'ya güldü. Tüm köy alay etti. Çünkü Bella, herkesin işe yaramaz dediği sessiz, tekerlekli sandalyedeki Daniel ile evlenmeyi kabul etmişti. Lanetlendiğini söylediler. Çaresiz olduğunu söylediler. Hatta bazıları, fakirliğin gözünü kör ettiğini fısıldadı. Ama hiçbiri bilmiyordu. Alay ettikleri o adamın, Bella'nın hayatını sonsuza dek değiştirecek kadar güçlü bir sır sakladığını. Bella yoksulluk içinde büyümüştü. Babası o henüz 12 yaşındayken ölmüş, onu ve annesini kaderlerine terk etmişti. Yol kenarında közlenmiş mısır satarak, işler kötüleştiğinde ise buldukları herkesten borç alarak hayatta kalıyorlardı. Ama borçlar birikmeye devam etti ve fısıltılar asla durmadı. Fakirler hep borç alır, diyordu köylüler. Onlardan bir halt olmaz. 24 yaşında, Bella güzelliği ve alçak gönüllülüğüyle tüm köyde tanınıyordu. Ama güzelliğin kirayı ödemediği bir dünyada, umutla açlık arasına sıkışıp kalmıştı. Annesi, zayıf ve hasta, her gece bir mucize için dua ediyordu. Ve o mucize bir öğleden sonra geldi. Ama kimsenin beklediği bir biçimde değil. O, Daniel'di. Eski kilisenin yakınında yaşayan, sakat adam. Çoğu köylü ondan kaçınırdı. Pek konuşmazdı ve konuştuğunda sesi yumuşak ama tuhaftı. Sanki anlatmaya hazır olmadığı çok fazla hikaye taşıyordu. Kıyafetleri sadeydi. Küçük evi büyümüş çalıların arkasında yarı saklıydı. İnsanlar bazen yiyecek dilendiğini söylüyordu. Gerçi kimse onu bunu yaparken görmemişti. O gün, Bella su almaya gittiğinde, onu köhne bir el arabasından ağır bir pirinç çuvalını taşımaya çalışırken buldu. Düşünmeden yardıma koştu. "Dikkat et," dedi çuvalın diğer tarafını kaldırırken. "Kendini inciteceksin." Daniel şaşkınlıkla ona baktı. "İnsanlar genelde bana yardım etmez," diye mırıldandı. Bella gülümsedi. "O zaman belki de insan olmayı unutmuşlardır." O andan itibaren kalbinde bir şeyler değişti. Takip eden haftalarda Daniel, Bella ve annesinden közlenmiş mısır almaya başladı. Pek konuşmazdı ama her gelişinde annesine mısırın değerinden fazla para bırakırdı. Bella, gözlerinin ne kadar nazik olduğunu, en küçük bir iyilik için bile ne kadar minnettar göründüğünü fark etti ve yavaş yavaş adını koyamadığı bir şeyler hissetmeye başladı. Ama nezaket evini doyuramazdı. Annesinin sağlığı kötüleşip ev sahibi kirayı ödemeleri ya da taşınmaları için 2 hafta süre verdiğinde çaresizlik baş gösterdi. O akşam annesinin başucunda otururken gözlerinden yaşlar süzülerek fısıldadı. "Anne, seni kurtarmak için her şeyi yaparım. Sevmediğim bir adamla evlenmek anlamına gelse bile."
Ertesi gün, köyde Daniel'ın Bella'nın annesine herkesi şoke eden bir teklifle gittiği haberi yayıldı. Bella ile evlenmek istiyordu. Karşılığında tüm borçlarını ödeyecek ve onlara ömür boyu bakacaktı. Pazardaki kadınlar güldü. Sakatla evlenmek mi? Bella delirmiş olmalı. Çocukluk arkadaşı Clara onu kenara çekti. Bella, bunu yapma. Gençsin, güzelsin. Acımadan fazlasını hak ediyorsun. Ama Bella'nın gözleri yorgundu. Acımak ilaç almıyor, Clara. Ve annemin hayaller için bekleyecek zamanı yok. Düğün günü, herkesin beklediğinden daha hızlı geldi. Küçük kilise neşeyle değil, dedikoduyla doluydu. Bazıları şahit olmaya, diğerleri gülmeye gelmişti. Bella ödünç alınmış bir gelinlik giymişti. Yüzü solgun ama sakin duruyordu. Daniel, sunağın yakınında tekerlekli sandalyesinde, sade siyah bir takım elbise içinde oturuyordu. İçeri girdiğinde gözleri buluştu ve o kısacık anda, Bella onun içinde korkusunu susturan bir şey gördü. Güç, zarafet ve tanımlayamadığı bir duygu. Rahip konuşurken, kalabalığın arasında fısıltılar dalgalandı. Parası için evleniyor. Bitti o. Nasıl bir gelecekleri olabilir ki? Bella gururunu yuttu ve kalbinde prova ettiği sözleri söyledi. Kabul ediyorum. Daniel'ın dudaklarında silik bir gülümseme belirdi. Bu sözlerin benim için ne kadar anlamlı olduğunu bilemezsin, diye fısıldadı. Tören bittiğinde ona döndü ve yumuşak bir sesle dedi ki, beni aşk için seçmediğini biliyorum ama bir gün bundan asla pişman olmamanı sağlayacağım. Bu sözler, o gece onun küçük, düzenli evine döndüklerinde aklında kaldı. Her şey şaşırtıcı derecede düzenliydi. Yeni mobilyalar, lekesiz zeminler, havada taze bir koku. Bir dilencinin evi gibi hissettirmiyordu. Başını yastığa koyduğunda, evlendiği bu adamın tam olarak kim olduğunu merak etmekten kendini alamadı. Dışarıda, köylüler ay ışığı altında gülüp dedikodu yapıyordu. Ama kader, sessiz, sabırlı ve izleyerek çoktan gülümsüyordu. Çünkü herkesin Bella'nın en büyük hatası sandığı şey, onun en büyük lütfu olmak üzereydi. Düğünden sonraki sabah, Bella garip bir sessizlik bekleyerek uyandı ama onun yerine huzur buldu. Oda sessizdi. Taze çiçeklerin yumuşak kokusu ve perdelerden süzülen sabah ışığıyla doluydu. Daniel pencerenin yanında oturuyor. Elinde bir kitap, burnunun ucunda gözlükleri vardı. Sakin, kendinden emin görünüyordu. Köyün inandığı o kırık dökük adama hiç benzemiyordu. Günaydın, dedi Bella usulca. O başını kaldırdı, hafifçe gülümsedi. İyi uyudun mu? Evet, teşekkürler, dedi garipseyerek. Çay ister misin? Başını iki yana salladı. Çoktan demledim.
Bella gözlerini kırpıştırdı. "Sen çay mı demledin?" Sayfayı çevirirken gülümsedi. "Bacaklarım çalışmıyor olabilir, Bella. Ama ellerim hala çalışıyor." Onun sakinliğinde Bella'yı huzursuz eden bir şey vardı. Acı yoktu, kendine acıma yoktu, sadece sessiz bir güç vardı. Odaya tekrar göz gezdirdi. Mobilyalar beklediği gibi değildi. Zarif, cilalı, neredeyse yeniydi. Perdeler kaliteli kumaştandı. Duvarlar yeni boyanmış, yatak başlığı maun ağacından oyulmuştu. Fakir olması gereken biri için diye düşündü. Bu ev şüphe uyandıracak kadar bakımlı. Kahvaltıda Daniel çok az konuştu ama konuştuğunda sözleri tuhaf bir derinlik taşıyordu. Annesini, hayallerini ve en sevdiği yemekleri sordu. Daha önce kimse ona bunları sormamıştı. Böyle değil, böylesine samimi bir ilgiyle değil. O, alay edilmeyi bekleyerek utangaçça cevap verdi ama Daniel sadece sessizce dinledi. Gözleri sıcacıktı. Konuşması bittiğinde, beklemediği bir şey söyledi. "Dünyanın sana verdiğinden daha fazlasını hak ediyorsun, Bella. Ve bunu almanı sağlayacağım." Şaka olduğunu düşünerek garip bir şekilde güldü. "Karnını zor doyuran bir adam bana ne verebilir ki?" Cevap vermedi. Sadece gülümsedi ve tekrar pencereden dışarı baktı. O günün ilerleyen saatlerinde Bella, kuyudan su çekmek için dışarı çıktı. Yoldan geçen köylüler adımlarını yavaşlatıp arkasından fısıldaştılar. "İşte orada. Hala o işe yaramaz adamla kalıyor. Şimdiden pişman olmuştur." Bella duymamış gibi yaptı ama sözler derinden yaraladı. Kuruya vardığında Clara'yı beklerken gördü. Onunla evlenmemesi için yalvaran eski arkadaşını. "Bella," dedi Clara kollarını kavuşturarak. "Hala aklı başında görünüyorsun. Bu bir mucize." Bella iç çekti. "Sana da günaydın." "Söyle bana," diye üsteledi Clara. "Onunla yaşamak nasıl bir şey? Konuşuyor mu, yemek yiyor mu, hareket ediyor mu bari?" Bella kaşlarını çattı. "Sandığın kadar çaresiz değil." Clara gözlerini devirdi. "Onu savunma. Hayatını acıdığın için çöpe attın." Ama Bella cevap vermedi. Çünkü garip bir nedenden dolayı kalbi farklı bir şeyi fısıldamaya başlamıştı. Daniel göründüğü gibi biri değildi. O gece evi temizlerken masasının altına sıkıştırılmış küçük bir ahşap kutu buldu. İçinde birkaç evrak, altın bir kol saati ve bir fotoğraf vardı. Daniel takım elbiseli bir adamın yanında duruyordu. İkisi de üzerinde Henderson Group Holding yazan büyük bir binanın önünde gülümsüyordu. Donup kaldı. Bu olamazdı. Değil mi? Kilise merdivenlerinde dilenen aynı Daniel.
Herkesin alay ettiği kişi. Düşünceleri savruldu. Birkaç dakika sonra odaya girdiğinde, Bella kutuyu hızla kapatıp yeri süpürüyormuş gibi yaptı. Ama Daniel gözlerindeki gerginliğini fark etti. "Ne buldun?" diye sordu nazikçe. "Hiçbir şey," dedi çabucak. "Sadece temizlik." Uzun bir süre onu inceledi. Sonra hafifçe gülümsedi. "Meraklısın. Bu iyi. Bir gün buna ihtiyacın olacak." Ne demek istediğini soramadan, tekerlekli sandalyesiyle yanından geçip mutfağa yöneldi. Kendi kendine mırıldanıyordu. Ses garipti. Sakin, halinden memnun, sanki açıklamayı planlamadığı sırlarla barışık bir adam gibi. Günler haftalara döndü ve hayatlarının ritmi oturdu. Bella, Daniel'ın saatlerce gazete okuyup mektup yazdığını öğrendi. Bazen parlak arabalarla yabancılar onu ziyarete geliyordu. Köşede sessizce konuşup sıkı el sıkışmalarla ayrılan takım elbiseli adamlar. Her seferinde Bella kapı aralığından izledi. Fark etmemiş gibi yaptı. Kimdi onlar? Neden böyle insanlar fakir bir adamı ziyaret ederdi? Bir akşam, güneş alçalırken ve cırcır böcekleri ötmeye başladığında, Daniel aniden ona döndü. "Bella," dedi. "Yarın benimle şehre gelir misin?" Gözlerini kırpıştırdı. "Şehir mi? Neden?" "Önemli bir şeyi halletmem gerek. Yakında anlayacaksın." Tereddüt etti. "Daha önce hiç köyden çıkmadım." "Öyleyse zamanı geldi." Ertesi sabah, küçük evlerinin önünde şık, siyah bir araba durdu. Bella ile alay eden aynı köylüler, Daniel'ın jilet gibi bir takım elbise içinde arabaya bindirilmesini ve Bella'nın yanına oturmasını ağızları açık izlediler. "O Daniel mı?" diye fısıldadı biri. "Ya o araba?" Bir başkası nefesini tuttu. "Hayır, o olamaz." Ama oydu. Araba arkasında bir toz bulutu bırakarak uzaklaşırken, Bella Daniel'a baktı. "Sen aslında kimsin?" diye sordu sessizce. Gülümsedi, gözleri ufuktaydı. "Herkesin reddettiği adam," dedi yumuşakça. "Ama bu değişmek üzere." Bella'nın kalbi güm güm atıyordu. İçinden bir ses, şehirde onları bekleyen şeyin, evlendiği adam hakkında bildiğini sandığı her şeyi değiştireceğini söylüyordu. Ve araba açık yolda hızla ilerlerken başka bir şeyi fark etti. Hayatında ilk kez gelecekten korkmuyordu. Merak ediyordu. Çünkü Daniel sadece bir şey saklamıyordu. O, onu ortaya çıkarmak için doğru anı bekliyordu. Ve o an hızla yaklaşıyordu. Şehre yolculuk uzun, sessiz ve Bella'nın çözemediği düşüncelerle doluydu. Şehir hakkında, zenginlikle nasıl parladığını ve fakirleri nasıl yuttuğunu duyarak büyümüştü. Oysa şimdi, hayatında gördüğü her şeyden daha pürüzsüz bir arabanın içinde, tanıdığını sandığı ama açıkça tanımadığı bir adamın yanındaydı. Daniel yanında sakince oturuyordu.
Yüz ifadesi okunamazdı. Ağaçlar yerini yüksek binalara ve güneşte parlayan cam kulelere bırakırken dışarıyı izliyordu. Birkaç kez konuşmaya çalıştı ama kendini durdurdu. Ne sorabilirdi ki? Gizli bir zengin misin? Sorusu kafasında bile saçma geliyordu. Araba nihayet durduğunda Bella'nın ağzı açık kaldı. Önünde devasa bir bina duruyordu. Yüksek, modern ve zarif. Mermer cephesinde altın harfler parlıyordu. Henderson Group Holding. Kafası karışmış bir halde Daniel'a döndü. Buraya mı gidiyoruz? Hafifçe gülümsedi. Evet, benimle gel. İçeri girdiklerinde atmosfer tamamen değişti. Takım elbiseli insanlar hafifçe eğilerek onu saygıyla selamladılar. "Günaydın, Bay Henderson," dedi biri. "Toplantı için her şey hazır." Bay Henderson. Bella dondu. O isim. O bina. Hepsi bağlantılıydı. Yüzünde şok dalgaları gezinerek ona baktı. Sen dilenci Daniel değilsin. Tekerlekli sandalyesini ona çevirdi. Bakışları sakin ama deliciydi. "Hayır," dedi yumuşakça. "Hiçbir zaman olmadım." Kelimeleri bulmaya çalıştı. "O zaman sen kimsin?" Ona baktı ve ilk kez maske düştü. "Tam adım Daniel Henderson. Henderson grubunun varisi ve CEO'suyum. Ama 4 yıl önce bir kaza beni yürüme yetisinden mahrum bıraktı. Nişanlım bir hafta içinde beni terk etti. Ve en güvendiğim insanlar bana ihanet etti. Dünyayı ismim ya da servetim olmadan görmek istedim. Bana bir unvan olarak değil, bir insan olarak bakacak kim var, görmek istedim." Bella'nın nefesi kesildi. Her şey, ziyaretçiler, cilalı mobilyalar, o sessiz özgüven aniden mantıklı gelmişti. "Yani bunca zaman o rol mü yapıyordun?" diye fısıldadı. "Rol yapmıyordum," dedi nazikçe. "Arıyordum." Ne diyeceğini bilemedi. Düşünceleri şok, inanamama ve tam olarak adlandıramadığı bir şey arasında düğümlendi. Gurur. Belki de. Tüm fısıltılara, tüm kahkahalara rağmen onun yanında durmuştu. Ve şimdi, köydeki herkesin hizmet etmek için dizlerine kapanacağı adamın karısıydı. "Neden bana söylemedin?" diye sordu sessizce. Daniel tekerlekli sandalyesini arkasında parlayan şehir silüetine, geniş cam pencereye çevirdi. "Çünkü söyleseydim, bana farklı davranabilirdin. Kazanılacak hiçbir şey olmadığında kimin kalacağını bilmek istedim." Bella ona baktı, kalbi çarpıyordu. "Peki ne buldun?" Ona geri baktı, sesi sabitti. "Seni buldum."
Odayı sessizlik doldurdu. Bir an için ağlasa mı gülse mi bilemedi. Yapabildiği tek şey ona bakmaktı. Acıdığı bu adam, meğer diğer herkesin hafife aldığı kişiymiş. O günün ilerleyen saatlerinde Daniel ona şirketi gezdirdi. Çalışanlar şimdi onu patronlarının yanındaki kadın olarak sıcak bir şekilde selamlıyordu. Ama Bella hala o köylü kızı gibi yürüdü. Mütevazı, kibar, gözleri hayretle kocaman açılmış halde. Ofisine vardıklarında kapıda durdu, lüksün büyüklüğü karşısında sersemlemişti. Cilalı meşeden bir masa, yerden tavana pencereler ve Daniel'ın kazadan önceki çerçeveli fotoğrafları. O zamanlar daha mutlu görünüyordu. Yürüyen, gülümseyen, özgür. Sesi yumuşadı. Çok şey kaybetmiş olmalısın. Başını salladı. Kaybettim. Ama daha iyi bir şey de kazandım. Bakış açısı. O konuşurken, Bella başka bir şey fark etti. Henderson Engelliler Vakfı tabelası olan, inşaat halindeki bir hastanenin resmi. Ona döndü. Bunu sen mi yaptırıyorsun? Evet, dedi. Benim gibi insanlar için. Toplumun vazgeçtiği insanlar için. Acınmanın, gülünmenin, görünmez hissetmenin ne demek olduğunu biliyorum. Onlara umut vermek istiyorum. Bella'nın gözleri doldu. İlk kez onu gerçekten gördü. Evlenmek zorunda kaldığı adam olarak değil, banka hesabından çok daha zengin bir kalbe sahip biri olarak. Daniel diye fısıldadı. Seni yanlış yargılamışım. Gülümsedi. Beni yanlış yargılamadın. Sadece herkesin gördüğüne inandın. Şimdi gerçeği biliyorsun. Mükemmel birine ihtiyacım yoktu. Sadece nazik birine ihtiyacım vardı. O gece, köydeki evlerine döndüklerinde aralarındaki sessizlik artık tuhaf değildi. Huzurluydu. Bella yatağa girmesine yardım etti. Kalbi hala doluydu. Üzerine battaniyeyi örterken elini tuttu. Bella, dedi yumuşakça. Herkes benimle alay ederken sen yanımda durdun. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Hafifçe gülümsedi. Belki şimdi biliyorumdur. Gözlerinin içine baktı. Yarın, seninle tekrar köy meclisine gelmeni istiyorum. Neden? Çünkü onlara gerçeği söyleme zamanı geldi. Bella dondu. Yani? Başını salladı. Gerçekten kiminle evlendiğini görsünler. Bununla gözlerini kapattı, dudaklarında silik bir gülümseme kaldı. Bella uzun süre uyanık kaldı. Tavana baktı, kalbi korku ve beklenti karışımıyla çarpıyordu. Yarın her şey değişecekti. Fısıltılar, kahkahalar, acıma. Yarın dünya nihayet Daniel'ın aslında kim olduğunu bilecekti. Ve bunu öğrendiklerinde kimse onunla bir daha asla alay etmeyecekti. Çünkü o sadece bir dilenciyle evlenmemişti.
Kılık değiştirmiş bir kralla evlenmişti. Ertesi sabah güneş her zamankinden daha parlak doğdu. Havada bir vaat taşıyan türden bir sabahtı. Çatılardan kuşlar cıvıldıyor, köye giden sessiz yolu çevreleyen palmiye ağaçlarının arasından rüzgar usulca fısıldıyordu. Bella siyah Range Rover'da Daniel'ın yanında oturuyordu. Araba o çok iyi bildiği toprak yolda istikrarlı bir şekilde ilerlerken avuçları terliyordu. Kalbi yarışıyordu. Bir zamanlar onunla alay eden aynı insanlar, onun dönüşünü görmek üzereydi. Bir alay konusu olarak değil, bir dilenciyle evlenen fakir kız olarak değil, hepsinin gizlice kıskandığı adamın karısı olarak. "Gergin misin?" diye sordu Daniel nazikçe, ellerinin kıpır kıpır olduğunu fark ederek. Bella küçük bir gülümseme sergiledi. "Değilim desem yalan olur. Sen olduğuna asla inanmayacaklar." S. Duraksadı. "Kilisenin yanında dilenen o fakir kız olarak düşünüyorlar," diye tamamladı Bella. Sesi eğlenir gibiydi. "Güzel. Biraz daha öyle düşünmeye devam etsinler. Bazen insanlar sözlerini yutmayı hak eder." Bella ona baktı. Hem şaşırmış hem de etkilenmişti. Sesinde sessiz bir güç vardı. Kibir değil, aşağılanmaya katlanmış ve bunu güce çevirmiş bir adamın özgüveni. Nihayet köye girdiklerinde her şey durdu. Pazardaki kadınlar sohbetin ortasında dondu. Erkekler bisikletlerine yaslanıp inanamayarak baktılar. Çocuklar işaret edip bağırdı. "Büyük araba! Büyük araba!" Bella'nın düğün gününde en yüksek sesle gülen komşu bayan Sara, domates sepetini düşürdü. "Bu Bella değil mi?" diye fısıldadı arkadaşına. "Evet," dedi arkadaşı gözleri büyüyerek. "Ama nasıl? Yanındaki o adam kim?" Kimse gözünü kırpamadan araba kilisenin önünde durdu. Bella'nın utanç içinde yemin ettiği aynı yerde. Daniel'ın asistanı David hızla inip kapıyı açtı. Daniel özel yapım tekerlekli sandalyesiyle rampadan indi. Güneş ışığını içine çekiyormuş gibi görünen gri bir takım elbise giymişti. Kalabalığın nefesi kesildi. Bella yanında indi. Duruşu dik, elbisesi sade ama zarifti. Bir zamanlar utançla başını eğen o ürkek kız gitmişti. Bu yeniden doğmuş bir kadındı. Fısıltılar hemen başladı. "Farklı görünüyor. Bu gerçekten aynı Daniel mı?" Bekle. Range Rover'la geri döndü. Köy muhtarı Şef Dominic, gördüklerini anlamlandırmaya çalışarak temkinli bir şekilde yaklaştı. "Daniel, sen nasıl?" diye kekeledi. "Seni en son gördüğümüzde herkesin acıdığı adamdın.
Daniel sakince cümleyi onun yerine tamamladı. "Evet, öyleydim. Ama hayat böyledir şef. İnsanlar, hor gördüklerinin bile hayal ettiklerinden daha yükseğe çıkabileceğini unuturlar." Hava mırıltılarla ağırlaştı. Bella'nın annesi öne atıldı, gözleri dolu doluydu. "Daniel, oğlum," diye fısıldadı titreyerek. "Ben anlamıyorum." Daniel ona yumuşakça gülümsedi. "Anlamana gerek yok anne. Sadece kızının nezaketinin hayatımı değiştirdiğini bil. Başkalarının yük gördüğü yerde o bir adam gördü. Ve bugün bana verdiğini ona geri vermek için geldim." Haysiyet. Kalabalığa döndü, sesi sert ama sabitti. "Hepiniz onunla alay ettiniz. Onun para için bir dilenciyle evlendiğini söylediniz. Ama söyleyin bana, o rahatlık yerine merhameti seçtiğinde siz neredeydiniz? Kaçmak için her türlü sebebi varken yanımda kaldığında neredeydiniz?" Sessizlik sağır ediciydi. Rüzgar bile durmuş gibiydi. Meraklı komşu bayan Sara tereddütle öne çıktı. "Yani, fakir olmadığını mı söylüyorsun?" Daniel'ın dudaklarında silik bir sırıtış belirdi. "Hayır, hem de hiç," arabayı işaret etti. "Ben Daniel Henderson, Henderson Group Holding'in sahibiyim. Geçen yıl o yeni okul binasının bağışlayan şirketin sahibi. Ve bu kadın," dedi Bella'ya gururla bakarak, "benim eşim. Güldüğünüz aynı kadın." Etrafta şaşkınlık nidaları yükseldi. Bazıları inanamayarak başlarını tuttu. Diğerleri utançla yere baktı. Şef Dominic boğazını temizledi, sesi titriyordu. "Bay Henderson, lütfen bu köyün cehaletini bağışlayın. Biz..." "Bağışlanacak bir şey yok," diye araya girdi Daniel yumuşakça. "Ama bu bir hatırlatma olsun. Kimseyi bugün olduğu yer yüzünden hor görmeyin. Yarın nerede olacaklarını asla bilemezsiniz." Bella'nın eline uzandı ve o da nazikçe sıktı. Gözlerinde yaşlar birikti. Üzüntüden değil, rahatlamadan. İlk kez fısıltılar acıma değil, hayranlık doluydu. Bayan Sara titreyerek tekrar öne çıktı. "Bella, kızım, bizi affet. Bilmiyorduk." Bella nazikçe gülümsedi. "Affıma ihtiyacın yok, Sara anne. Hayat sana dersini zaten verdi." Daniel'ın arabası uzaklaşırken, köylüler şaşkın bir sessizlik içinde izledi. Bazıları garip bir şekilde el salladı. Diğerleri pişmanlıkla başlarını eğdi. Ama Bella sadece sessizce onun yanında oturdu. Köy arkalarında kaybolurken pencereden dışarı baktı. "İnsanları daha önce hiç bu kadar sessiz görmemiştim," dedi usulca. Daniel kıkırdadı. Gerçek ortaya çıktıktan sonra genelde sessizlik gelir. Ona baktı, kalbi minnetle doluydu. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Ne için?"
Beni farklı görmelerini sağladığın için. Daniel bakışlarını ufka çevirdi. Yanılıyorsun Bella. Onların seni farklı görmesini ben sağlamadım. Bunu kalbinle sen yaptın. Ve araba tozlu yolu geride bırakıp hızlanırken Bella arkasına yaslandı. Huzur gözyaşları yanaklarından süzüldü. Hayatında ilk kez sadece bir adamla evlenmediğini fark etti. O, kaderin kendisiyle evlenmişti. Ve kader, geç gelse de, görünüşün ötesindeki aşka inananları asla unutmaz. O unutulmaz köy ziyaretinden birkaç hafta sonra, Daniel ve Bella'nın hayatı huzurlu bir ihtişam olarak tanımlanabilecek bir düzene girdi. Şimdi yaşadıkları malikane, Daniel'ın eskiden tekerlekli sandalyesinde oturup gün doğumunu izlediği ve daha fazlasını hayal ettiği aynı tepelere bakıyordu. Tek fark, bu sefer hayal etmiyordu. Onu yaşıyordu ve Bella hemen yanındaydı. Bir akşam, altın gün batımı gökyüzünü yıkarken Daniel balkonda oturuyordu. Tekerlekli sandalyesi çay ve bisküvilerle dolu küçük bir masanın yanındaydı. Bella sessizce dışarı çıktı, kahkahası rüzgarla taşındı. "Hala inanamıyorum," dedi usulca. "Bazen uyanıp rüya mı görüyorum diye merak ediyorum. Hayatım nasıl bu kadar hızlı değişti?" Daniel gülümseyerek elini tuttu. "Gurur yerine nezaketi seçtiğin gün değişti. Sen para için sakat bir adamla evlenmedin, Bella. Sen herkesin vazgeçtiği bir adamla evlendin. Dünyanın gördüğünün ötesine baktın ve bana yeniden umut veren şey buydu." Gözyaşlarını geri itti. "Ve sen bana sahip olabileceğimi hiç düşünmediğim bir şey verdin. Saygı, bir yuva ve yanımda durmaktan utanmayan bir sevgi." Elini nazikçe sıktı. "Hepsini hak ediyorsun." O sırada hizmetçi akşam gazeteleriyle geldi. Ön sayfada şöyle bir manşet vardı. Milyarder Daniel Henderson ve eşi memleketlerini ziyaret etti. Alçak gönüllülük dersi. Bella kıkırdadı. Görünüşe göre artık tüm dünya biliyor. Daniel sırıttı. Güzel. Belki sonunda zenginliğin giydiklerinde ya da sürdüğün arabada olmadığını öğrenirler. İnsanlara nasıl davrandığında olduğunu. Başını onun omzuna yasladı ve uzun bir süre ikisi de konuşmadı. Uzakta cırcır böcekleri ötüyordu. Gökyüzü mora dönüyordu. Ve aralarındaki huzur, sanki cennetin kendisi tarafından yazılmış gibi hissettiriyordu. Çünkü bir zamanlar onunla alay eden bir dünyada, Bella altından çok daha değerli bir şey bulmuştu. Onu gören, ona değer veren ve fakir olduğu için onu bir kez bile yargılamayan bir aşk bulmuştu. Ve Daniel, dünyanın en zengin adamının bile onu gerçekten olduğu gibi seven o tek kalbi bulana kadar fakir olabileceğini nihayet kanıtlamıştı. Gerçek aşk zenginliği, güzelliği ya da statüyü görmez. Kalbi görür.
Bella'nın hikayesi, dünyanın zayıflık dediği şeyin nezaketle buluştuğunda güce dönüşebileceğini bize hatırlatıyor. Bir insanı asla dış görünüşüne veya koşullarına göre yargılamayın. Asla bilemezsiniz. O küllerin altında alçak gönüllülük tacı saklanıyor olabilir. Bazen herkesin güldüğü kişi, kaderin taçlandırdığı kişi olur. Bu hikaye kalbinize dokunduysa, öylece geçip gitmeyin. Aşkın sadece zenginlikte yaşadığına inanan biriyle paylaşın. Çünkü Daniel ve Bella, en büyük hazinelerin banka hesaplarında değil, kalplerde bulunduğunu kanıtladı. Beğenmeyi ve nereden izlediğinizi yorumlamayı unutmayın. Hepimize nezaketin en büyük zenginlik biçimi olduğunu hatırlatan daha fazla duygusal ve hayat değiştiren hikaye için abone olun.